Hepimiz filmlerde bazı hatalarla karşılaşmışızdır. İlla ki bir yerlerde bir şeyler eksik kalır ya da hatalı işlenir. Peki hiçbir animasyon filminde hata yapıldığına denk geldiniz mi? Hayır mı? İşte şimdi böyle bir örnekten bahsedelim. iki bin on yapımı Ejderhanı Nasıl Eğitirsin isimli meşhur animasyon filminde bir sahne hatası bulunuyordu. Ancak bunu hiçbirimiz fark etmedik ki fark edemezdik. Bunu birazdan daha iyi anlayacaksınız. Olaya gelirsek, Hıçkıdık'ın ve Dişsiz'in yeni yeni kaynaşmaya başladığı sıralarda Hıçkıdık Dişsiz'i sevmek için elini uzatır. Korkudan eli bir yere kadar gelir, daha ileri gitmez. Gerisini Dişsiz tamamlamak zorundadır. Bunun ardından ejderha tam kafasını uzatacakken bir an tereddüt yaşar. İşte tam da buradaki kafasını bir an geri çekme olayı aslında bir animasyon hatasıydı. Daha sonra animatörler bunun sahneye çok yakıştığına karar verip düzeltmemişler. Bunun sonucunda da hiç fark edilmeyecek bu hoş hatalı sahne filme yerleştirilmiş ve bence bu hata çok da güzel oturmuş.